Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size çok <laughs> fantastik bir şey yapacağım. Becerebilirsek tabii. Büyük ihtimalle beceririz. Ee, tableti şu şekilde buraya monte edip e, bunun arkasında, yani ön camda ekran varmış gibi bir izlenim verecek bize. Tabii bunun için iki tane programa ihtiyacımız var. Ee, bir tanesi Visor adlı program, bir tanesi eDisplay. Ee, eDisplay ekranı yansıtmak için bilgisayarın ekranını ikinci monitör olarak tablete yansıtacağım. Ee, ikincisi de Visor. Bu da tableti kontrol etmem için. Haliyle bunu buraya ben monte ettiğimde tabletin dokunmatiğini kullanamayacağım. U S B bağlantısıyla yapacağım ben bu projeyi. Çok da güzel olacağını umuyorum. Ee, biz yapım aşamasına başlayalım. Ara aradan tekrardan video çekmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Biraz zor oldu ama tableti buraya monte etmeyi başardım. Ee, bu ledler arasına sıkıştırdım tableti. Tabi buna dikkat etmeniz gerekir. Ba- tabletin ekranına baskı yapmaması lazım. Yoksa ekranı patlatır yani. yüzde yüz patlar hem de. Çok hafif bir sadece sıkıştırıyor. Zaten ledlerin kenarları yumuşak. Ee, şu an kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı şekilde ara ara size bilgi vermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an e, bantlama işlemini bitirdik. Gayet iyi oldu yani. Çıkma şansı yok buradan büyük bir ihtimal. Çıkmaz diye düşünüyorum. Bir tane U S B kablosu sabitledik. Bunu da elektriğini zaten bilgisayar alacak. Şarj ediyor zaten kesinlikle eder yani. Kablo edeceğini düşünüyorum yani. Denedik, etti zaten. yedi yirmi dört çalışmanıza zaten gerek yok. Sadece şarj amaçlı da bırakabilirsiniz. Şarj olduktan sonra devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Projemizi şu an bitirmiş bulunmaktayız. Ee, tabletimizi monte ettik kasanın ön tarafına. Şu şekilde göstereyim ben size. Buradan ikinci monitör olarak şu an kullanabiliyoruz. Buradan
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
şu şekilde
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
ışıkları açalım. Tabii ışıkları açtım mı telefonum biraz kötü çekiyor videoyu. O yüzden şöyle kırmızıda bırakırsak
Trying to protect your soul.
Bu şekilde. Çok değişik, gayet güzel bir proje oldu. Kasanın artık ön tarafında monitörümüz var. Tabii gönül isterdi ki dokunmatiği buradan da kontrol edelim ama aradaki cam çok kalın. Bu biraz imkansız yani. Kalın da olmasa yani başka yollar da olabilirdi tabii. Burayı kesebilirdik ekran boyutunda. O çirkin durabileceği bile söz konusu. En temizi böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz projeler devam edecektir. Şöyle ışıkları tekrar kapayım.